Merhaba, ben Fatma Zehra Güzel. Ahırlı Atatürk İlkokulu 3. sınıf öğrencisiyim. Teknofest'te ben de varım.
Merhaba, ben Hatice İkra Çınar. Ahırlı Atatürk İlkokulu 3. sınıf öğrencisiyim. Teknofest'te ben de varım.
Merhaba, ben Ayşe Nisa Öztürk. Ahırlı Atatürk İlkokulu 3. sınıf öğrencisiyim. Teknofest'te ben de varım.
Merhaba, ben Ayşe Demir. Ahırlı Atatürk İlkokulu 3. sınıf öğrencisiyim. Teknofest'te ben de varım.
Merhaba, ben Hasan Güzel. Ahırlı Atatürk İlkokulu'nda 3. sınıf öğrencisiyim. Teknofest'te ben de varım.
İlk defa 29 Aralık 2019'da Çin'in Wuhan şehrinde ortaya çıkmış olan koronavirüs hayatımızı pek çok yönden etkilemiştir.
Maskenin yaşantımıza girmesi ve tek kullanımlık olması sebebiyle çevremize sürekli maske atığı toplanmaktadır.
Vatandaşlara yönelik hem maske maliyeti oluşturması hem de çevre kirliliği açısından maske atığının artması çevresel sorunlar olarak karşımıza çıkmaktadır.
Bu yönüyle salgına karşı yapılan sterilizasyon çalışmalarında ultraviyole lambalarının etkili olduğu, özellikle hastaneler olmak üzere kullanımının ve üretimin arttığı görülmüştür.
Projemiz kapsamında okulumuzda ya da evlerimizde kullanabileceğimiz bir maske sterilizasyon kutusu geliştirmeyi planlıyoruz.
Bu yönüyle okulumuzun geri dönüşüm çalışmaları yanında maskelerimizi de katarak geri dönüşümün sağlanması ve yeniden kullanıma kazandırılmasını amaçlamaktayız.